Bayramların yıldızı, yaz günlerinin serinletici ferahlığı. Soğuk baklava, lezzet pusulası farkıyla sofralarınızda. Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün hazır yufkayla şaşırtıcı derecede pratik ve bir o kadar da lezzetli bir soğuk baklava yapıyoruz. İlk adımımız, tatlımızın kalbi olan şerbetini hazırlamak. Bir tencereye iki su bardağı toz şeker ve bir su bardağı suyu alıp kısık ateşte kaynamaya bırakıyoruz. Şeker taneleri tamamen eriyip hafifçe yoğunlaştığında ocaktan alın. Şerbetin sıcaklığı düştükten sonra içerisine bir litre soğuk süt ve bir paket vanilya ekleyerek güzelce karıştırın. Bu aşamada sütü doğrudan sıcak şerbete eklemek sütün kesilmesine neden olabilir. Bu yüzden mutlaka şerbetin biraz ılınmasını bekleyin. Vanilya, sütün o eşsiz aromasını daha da zenginleştirerek baklavanıza bambaşka bir derinlik katacak. Şimdi bu enfes şerbetimiz kenarda dinlenirken biz de baklavamızın katmanlarını hazırlayalım. Hazır yufkalarımızı kullanacağımız tepsiye veya borcama uygun şekilde kesiyoruz. Fazla gelen parçaları atmayın, katmanların arasına sererek değerlendireceğiz. iki yüz gram tereyağını eritip üzerindeki köpükleri mutlaka alın. Bu köpükler, baklava pişerken yanık tat veya görüntü oluşumuna neden olabilir. Köpükleri aldığınızda geriye kalan o saf, berrak tereyağı, lezzetin sırlarından biri. Eriyen tereyağına bir çay bardağı sıvı yağ ekleyin. Bu karışımla tepsinin tabanını güzelce yağladıktan sonra, otuz adet yufkamızı iki eşit parçaya ayırıyoruz. Yufkaları tek tek, her iki katta bir yağlayarak dizmeye başlayın. Unutmayın, yufkaları çift değil, tek tek sermek ve her kat arasına bolca yağ gezdirmek, baklavanızın hamurlaşmamasını ve o eşsiz çıtır dokuyu elde etmesini sağlayacak. Bu detay, lezzet pusulasının küçük ama etkili sırlarından biri. İlk on beş yufka katmanını tamamladığımızda, arasına dilediğiniz kadar ince çekilmiş fındık, fıstık veya ceviz serpiştiriyoruz. Ben bugün fındığın o kavruk lezzetini tercih ettim. Kalan on beş yufkayı da aynı özenle, iki katta bir yağlayarak dizmeye devam edin. Tüm yufkaları dizdikten sonra baklavamızı keskin bir bıçak yardımıyla istediğimiz büyüklükte dilimliyoruz. Kalan yağı da üzerine gezdirip, önceden ısıtılmış yüz yetmiş ila yüz seksen derece fırında altı ve üstü nar gibi kızarana kadar yaklaşık kırk beş ila elli dakika pişiriyoruz. Fırından çıkan baklavanın ilk sıcaklığı çıktıktan, yani yaklaşık on beş ila yirmi dakika bekledikten sonra, önceden hazırladığımız soğuk şerbeti eşit bir şekilde üzerine döküyoruz. Bu sıcak soğuk buluşması, baklavanızın çıtırlığını koruyarak şerbeti mükemmel emmesini sağlayacak. Bir saat kadar buzdolabında dinlendirdikten sonra, üzerine bir yemek kaşığı kakao ve bir tatlı kaşığı pudra şekerini eleyerek serpiştirin ve son dokunuş olarak Antep fıstığı ile taçlandırın. Görüntüsüyle, kokusuyla, lezzetiyle sofraların yıldızı olmaya hazır. Ancak bu eşsiz lezzetin tadını çıkarırken, bazı sağlık notlarını da aklınızda bulundurmak önemlidir.
Soğuk baklava, yüksek miktarda şeker ve yağ içerdiğinden, diyabet hastalarının, insülin direnci olanların veya kilo kontrolü yapanların porsiyonlarına özellikle dikkat etmesi gerekir. Laktoz intoleransı olanlar için süt yerine laktozsuz süt alternatifleri düşünülebilir. Ayrıca kuruyemiş alerjisi olan bireylerin iç harcı seçerken veya tüketirken ekstra özen göstermesi hayati önem taşır. Unutmayın, lezzet ve sağlık arasında denge kurmak her zaman mümkündür. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lezzetle kalın, sağlıkla gülümseyin.